Sesin hızı hareket ettikleri ortamın özelliklerine göre değişmekte olup taneciklerle iletildiği için taneciklerin yakınlığı önemlidir. Ses en hızlı katılarda iletilirken en yavaş gazlarda iletilir. Katı, sıvı, gaz hallerini vermiş arkadaşlar burada. Fen dersinde görmüşsünüz. Ben işlem için aşağıda bir alan bırakıyorum. Madde halleri dışındaki tüm özellikleri aynı olan üç ortamda aynı kaynaktan gönderilen bir sesin hızı katı ortamda iki virgül kırk iki. Şöyle yazıyorum buraya iki virgül kırk iki. Şuraya da arkasına sıfır ekliyorum. İstediğiniz kadar sıfır ekleyebilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Olarak gaz ortamda sıfır nokta iki yüz iki. Gaz ortamda da şöyle sıfır virgül iki yüz iki. Sonuna yine istediğiniz kadar sıfır ekleyebilirsiniz. Ben bir tane ekleyeyim. Olarak ölçülmüştür. Buna göre gönderilen bu sesin sıvı ortamdaki hızı metre bölü saniye cinsinden aşağıdaki hangisi olamaz demiş. Yani şu şıklardan üç tanesi bu araya denk gelecek. Diğerleri ya bu tarafta olacak ya bu tarafta olacak arkadaşlar. Şimdi bakın ben size kısaca virgüllü sayıların nasıl karşılaştırılması gerektiğini anlatayım. Büyüklük küçüklük nasıl karşılaştırılır? Bir örnek yazacağım. Onun üstünden size anlatacağım. Şimdi bakın sıfır virgül sıfır sıfır yetmiş beş hatta yedi yüz elli sekiz diyeyim. Bir de sıfır virgül sıfır sıfır işte iki yüz elli beş diyeyim. Bakın arkadaşlar burada şuna bakacaksınız. Virgülden öncesi aynı mı? Aynı. Virgülden hemen sonrası onda birler basamağı aynı mı? Aynı. Bakın hep aynı basamağa denk gelen yerler. Yüzde birlerle yüzde birleri karşılaştırırım. Aynı. Bakın şimdi binde birler yedi, binde birler iki. O zaman bu sayı daha büyüktür. Nokta. Bitti. Bu kadar arkadaşlar, tamam mı? Ve hani basamak sayıları tutmuyorsa arkasına sıfır ekleyerek de yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar sıfır ekleyin. Zaten bunun önemi yoktur. Burada da mesela örnek veriyorum. yirmi beş virgül yetmiş yedi. Bakın buraya istediğiniz kadar sıfır ekleyin, bir önemi yoktur. Buraya istediğiniz kadar sıfır ekleyin, bir önemi yoktur. Bu değer her zaman yirmi beş virgül yetmiş yedidir. Size kısaca bir konu anlattım. Şimdi soruyu buna göre çözeceğim. Şimdi bakın arkadaşlar bu iki nokta dört. Ben bunun arkasına iki tane sıfır ekleyeceğim. Neden? Çünkü bakın virgülden sonra üç tane basamak var. Virgülden sonra üç basamak olsun. Şimdi bakın. Burada e, burası iki, burası da iki. Peki dört yüz yirmi mi daha büyüktür? dört yüz mü daha büyüktür? Tabii ki dört yüz yirmi daha büyüktür. O yüzden bu A şıkkı bu araya denk geliyor. A'yı araya yazdım. Şimdi bakın burası da dört yüz yirmi olarak yazıyorum. sıfır nokta dört yüz yirmi. Bakın sıfır nokta dört yüz yirmi sıfır nokta iki yüz ikiden daha büyüktür. O yüzden buraya denk geliyordur. Şimdi sıfır nokta yirmi iki. Bakın bunu da iki yüz yirmi olarak yazıyorum. iki yüz yirmi gördüğünüz gibi iki yüz ikiden daha büyüktür. O yüzden C de buraya denk geldi. Şimdi buna bakıyorum bakın sıfır nokta iki yüz. iki yüz iki yüz ikiden daha küçük bir sayıdır. Buraya bir yere denk gelir arkadaşlar. D buraya geldi. Bakın aralıkta bir yerde değil. O yüzden bu sıvı da ilerleyemez. Ya da işte sıvı ortamda daha yavaş ilerler gibi. Evet, bu yüzden cevabımız ne olacak? Denizli olacak.